Merhaba arkadaşlar, ParodyGamingTR'ye hoş geldiniz. Bugün Ahmet'le Minecraft oynuyoruz. Bu ilk videomuz. Minecraft'ta da daha yeniyiz. O yüzden yani bir fail verirsek, hata yaparsak, aksaklık olursa kusurumuza bakmayın. Söz sende Ahmet.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yani bu ilk videomuz olacak, o yüzden aksaklık olabilir.
Ahmet sesin az geliyor bu arada.
Bir dakika. Minecraft'ı uzun zamandır oynuyoruz. Yani profesyonel değil de ya onun gibi bir şeyiz işte artık.
Aynen.
Size rehber çekmek istedik size. Hem yeni başlayanlar için bilgilendirme olacak, hem de bizim için bir eğlence olacak. Başlayalım.
Yani bu arada uzun süredir dediğimiz hani ben de yeni başladık dediğim çok olmadı, hani bir ay iki ay falan hani yani karıştırdık ikimiz de. Kusurumuza bakmayın. Artık siz ne dersiniz?
Ya
Ahmet sen istersen git birazcık koyun bul.
tamam.
Ben de burada odunla balta falan kılıç olsun işte. Evimizin malzemelerini. Bu oyunda panjur var mı ya?
O ne lan?
Hiç duymadın mı pembe panjur?
<laughs> Evet, şu an 3 tane koyun buldum.
Üç tane daha bul. Sana zahmet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada LOL videolarımız da gelecek. Kusura bakmayın, bende birazcık aksaklık var herhalde oyunumda.
Ben bir hemen crafting table yapayım.
Evet, Ahmet, ben istersen arkadaşlara nasıl yapıldığını göstermek amacıyla ben yapayım.
Ben yapmıştım ama. Ama sen yine de göster.
Aynen göstereyim ben arkadaşlara. Arkadaşlar bir tane odunu sadece bir tane koyarsanız 4 tane ne odunu kestiyseniz onun tahtasından elde edersiniz. Mesela meşe ağacı tahtası. 4 tane tahtayı alıp şöyle koyarsınız. 4 artık ne desek yani şu 4 tane şey koyduğunuzda bir tane çalışma masası elde edersiniz. Ahmet Ulma. Çalışma masasında eşya yapabilmek için yine bu farklı kombinasyonları deneyerek bir şey yapacaksınız. Mesela çubuk yapmak. Ahmet bana bakma, güldüreceksin beni şimdi. Mesela balta yapmak için şöyle bir kombinasyon var. Pardon, yetmiyor ya.
Şöyle aslında ben hepsini yapayım. Şöyle yine şey. Şöyle yaparsak balta elde etmiş oluruz. Bu tahta baltamız. Bunu Ahmet'e veriyorum. Al Ahmet. Q harfiyle elimizdeki itemleri atabiliriz. Yine bana geldi Ahmet.
Sana
Bak bakayım çevrede yumurta var mı?
kes.
Tavuk çiftliği yapabiliriz.
Bende var iki tane.
İyi.
Ben odun keseyim.
Aynen. Ben de birazcık daha keseyim.
Yalnız alan küçük.
Alanın küçük olduğu doğru ama yapacak bir şeyimiz yok şu anda.
Buluruz ya.
Efendim?
Buluruz.
Buluruz evet. Güzel bir yer bulup akşamı geçirsek. Aslında ilk evimiz Ahmet, ben istersen yere doğru kazıyım.
Evet. Bir iki tek tahta olunca ev yapmaya başlarız zaten.
Doğru doğru. Evet. Yalnız Ahmet güzel bir yere ev seç. Ağaçlara da yakın olsun ama ağaçların içinde de olmasın. Yani ev yapacağımız yeri. Bu arada arkadaşlar bize doku paketi önerebilirsiniz.
Ev konusunda fazla iyi değiliz. Yani kare şeklinde ev yapıyoruz <laughs> sadece.
Aynen <laughs> 4'e 4 yani bizden daha bir şey beklemeyin.
Ama geliştireceğiz tabii ki de evi.
Evet yani bize güzel ev yapan arkadaşların videolarının linklerini de atabilirsiniz.
Evet. Zaten evi birisinden alıntı yaparsak YouTube'un açıklama kısmında linkini vereceğiz.
Evet.
Arkadaş haksızlık olmaz.
Yani sonra bir de telif hakkı falan şey söyler. Bir saniye arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kesmeye devam.
Ev yapmaya başlayayım mı?
Evet, başlasan iyi olur.
İlk bir yaprakları temizleyeyim.
Bir saniye. Devam ediyoruz. Odun kesmeye devam. Ahmet ev yapıyor. Bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum. LOL videoları da gelecek.
Evet. Ben şöyle bir alanı düzleyeyim.
Evet.
Bu kadar alan yeter değil mi?
Yeter. Bir dört tane de huş ağacı odunumuz var. Chest yapalım.
Böyle de chest yapılıyor. Ortası boş olacak şekilde koyarsınız. Şöyle tek sandık koyarsanız şöyle olur. Yanına eğer bir tane daha koyarsanız büyür ve geniş sandık olur. İtemlerimizi içine koyabiliriz. Seedleri falan.
<laughs> Evimiz çok güzel oluyor.
Bunlar ancak tahta çapa yapılır. Onunla da ne yapacağız hani? Onun yerine basınç plakası yapalım. Devam. Evet. Basınç plakası da böyle yapılıyor arkadaşlar. Kapıyı nereye koyacaksın Ahmet? Basınç plakası koyayım.
Bir dakika. Şuraya yapacağız işte kapıyı.
Nereye?
Bir dakika geliyorum.
Buraya mı?
Evet.
Koydum. Kapıyı koymadığımızdan daha şu anda hiçbir etkileşim göstermiyor. Kapı içeri açılacağından büyük ihtimalle. Ben o yüzden bir şeyi geriye koydum. Ahmet yanlış yere kırıyorsun.
Buraya
Yanlış. Yumurta. Evet.
bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4.
Kapı yapımını göstereyim ben. Ayrıca balta yapacaktım. Eğer böyle gösterdiğim şekilde 6 tane o tahtayı koyarsanız şey yaparsınız. Böyle kapı güzel olur. Dışı açılıyor kapı. O yüzden şuraya koyacağız. Ama eğer dışarıdan içeri koymak için de koyarsanız zombiler evinize rahatlıkla girer.
Şöyle de bir merdiven.
Bir tane daha yapalım.
Ben yatakları yapayım.
Evet.
Yün bulmuştuk oyun başlarında.
Şu ikinci katı da koyalım da o katan mobların adı neydi?
Yatalım.
İskeleton mu? Evet. Herhalde. Onlar bizi ok atamasın. Ahmet sıvadın mı?
Tamam.
Uyudum.
Yat yat. Yat Ahmet. Ulan benim yatağımı kırmış. Şöyle yapalım.
Kim kırdı?
Sen kırdın. Evet.
Dur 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 dur. Bacadan gireceğim.
Bu arada ilk video 20 dakika olacak. Neyse.
Hatta şimdi kaç dakika oldu? Haberim var mı?
9 dakika oldu. Ben en iyisi kazma yapıp taş şeyine geçelim. Hani böyle.
Bu arada ben merdiven yaptım.
Tamam, iyi. Böyle de kazma yapabiliriz. Küreği de göstereyim başlamışken. Şöyle iki tane çubuğun üstüne bir tane tahta koyarsak yapabiliriz. Şimdi kazma bulması, kazma yapması basit. Bir de onunla taş bulacağız şimdi. Kürekle kum ve toprağı daha basit kazarsınız. Evet, taş. Daha doğrusu kırık taş. 6 tane kırık taş aldık. Şimdi geri dönüyoruz. Ben odun almaya gidiyorum Ahmet.
Merdiven yaptık oraya.
Evet.
İnsanca geç.
Tamam.
Hatta şimdi dövüşeyim ben şunları.
Ahmet al şu tahta baltayı da sana vereyim. Bu arada çok zor olmuş gerçekten. Al. Bana sanki biri vurdu. O vuran artık hıyarı yakalamayayım.
Ev bitti.
Ev bitti mi? Ne çabuk. Bu arada 1.7.2'de CTRL tuşuna basarak da hızlı koşabilirsiniz.
Ben bitiririm.
İlla ki kere W'ye basmanıza gerek yok. Ev daha da bitmemiş ayrıca. Ahmet herhalde merdivenin bittiğini ifade etmeye çalıştı. Şöyle şunları koyalım. Şunu tahta. Belki toprak bir yerden çıkmak için işimize yarayabilir. Daha erken ama ben yine demir bulmaya çıkıyorum Ahmet. Senin benim canım gitmiyor Ahmet.
Senin canın mı gidiyor?
Gel buraya.
<laughs>
Çok soğuk bir espriydi, bir daha yapma lütfen.
Kafana diamond atarım.
Ne yaparsın?
Diamond atarım kafana.
<laughs> Bulduk da atacaksın.
Skeleton bekliyor.
Evet. Aa, Diamond. Ahmet. Ne halt ettin sen? Bunu şimdi arkadaşlar imha edeceğiz. Nasıl mı? Bir saniye.
Gel savaşalım dostum.
<laughs> Ahmet üstündekileri bırak. Oyun modumuz güncellendi. Shift'e basıp sağ tıklarsak item gider. Şimdi aynı şeyi sıfır olarak değiştirirsek Evet, devam ediyoruz. Az bir süremiz kaldı. 15 dakika. 5 dakika daha çekip kapatacağız. Haftaya bir konuğumuz olacak.
Evet.
Bu ses beni ürküttü. Ahmet öldür onları. <laughs> Benim şimdiye kadar aslında mutlaka bir tane demir bulmuş olmam lazımdı ya. Bu kadar istemeden bulurdum ben normalde.
Noob.
Neyse, en azından taş kasmış oldum. Sonra devam ederiz.
Merdiven bitti.
Merdiven bitti, onu daha önce de söylemiştim.
Daha iyi yaptım.
Ahmet çok yeteneklisin ya. Şurada bir mimari hatası var yalnız.
Sağ ol. <laughs>
Şuralarda da. Evin üstünü tamamlamamışsın. Çok yeteneklisin gerçekten.
Tamamlarız. <clears throat>
Bir yardım edeyim bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Evet, bir aksaklık oldu, kusura bakma.
Arkadaşlar ev yapıp videoyu bitireceğiz.
Aynen.
20 dakika olmuş.
Yani olacak.
2 kat yapalım mı?
Olur.
Ama taşınacağız zaten. Burası küçük.
O zaman uğraşmayalım şu anda. Sonra. Belki. Belki sonra. Şimdi çatısını yapalım. Hemen.
Ya da yok ya. Yapalım.
Taşınacaksak niye uğraştırıyorsun Ahmet?
Boşver. Taşınmayız.
Taşınmayız. İyi tamam. Bekle ben şöyle.
Bayağı, bayağı bir odun kastım ben.
Ben de bunları G moddan almadık. Yani öyle aldı falan derseniz çok ayıp olur.
Zaten hile açık mı ki?
Aynen, kapalı şu anda. Ölmek üzereyim Ahmet, bana yemek ver.
Evet. Arkadaşlar server'ı ben açtım.
Ben açtım. Yok doğru, sen açtın. Evet. Ahmet bana yemek ver.
Yemek mi?
Evet.
2 tane elma vardı. 3 taneymiş.
Çok iyisin.
<laughs>
Bir yayın. Evet. Yine teknik bir hasta.
Burada bitirelim bu katta.
Evet. Zaten ben nasıl yere ineceğim onu bilmiyorum. Yatağın üstüne insem yumuşak değil, bir şey değil. Evet, indim.
İkinci videoya kadar ikinci katı da tamamlamış oluruz.
Evet.
Şunları da yapayım, bitirelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, evimiz bitti.
Yani şu anlık.
Bu yani dakikayı da zaten geçirdik biraz.
Creeper gördüm orada. Evet. 19 dakika 13 saniye oldu. Videoyu bitiriyoruz.
Hoşça kalın.